Her gün bir şehirde bugün Varşova şehrindeyiz. Burası Polonya'da bulunuyor. Varşova'da kişi başına düşen ortalama saatlik kazanç yaklaşık 12 Amerikan doları. Şehrin nüfusu yaklaşık 1.8 milyon. Türkiye'den gitmek için Schengen vizesi gerekiyor. Suç oranı orta seviyede. Ortalama bir artı bir evin satın alma fiyatı yaklaşık 140 bin Amerikan doları. İstanbul'dan uçak bileti fiyatı yaklaşık 5000 Türk lirası. Türkiye'ye uzaklığı 1500 kilometre. En ünlü gezilecek yeri Eski Şehir Meydanı ve Kraliyet Kalesi. Bence tarihî dokuyu sevenler ve daha uygun bütçeli Avrupa şehirleri arayanlar için güzel bir tercih olabilir. Puan kırdığım noktalar ise kışların oldukça soğuk geçmesi ve bazı bölgelerde Sovyet döneminden kalma gri yapıların hala hakim olması. Bu şehre 10 üzerinden 6 veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.